Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. üç tür yeni balığımız geldi. Arkası gelecek. Önce bunları bir çekeyim size. Gold lazerler on adet daha geldi. Azaldı elimde. Bunların yanına arkadaşlarını takviye ettik. on adet daha gold lazerlerimiz alışma aşamasında. Bir de on tane daha Congo Tetra istedim Tahsin abiden. Onları da buraya koyacağım. Bu akvaryumda da Congo tetralar olsun istedim. Diğerleri burada. Bunlar küçücük küçücük takılıyorlar burada. Birbirlerini kovalıyorlar. Bir de Lamp Eyes Killifish. Elimde iki tane kaldı. Gene Tahsin abinin üretimi. Yerli üretim. on tane de Lamp Eyes Killifish ekledik hobihanemize. Bunlar küçük, sevimli. Çok renkli değil ama erkekleri sarımsı bir rengi oluyor. Fakat göz yapıları çok değişik. Büyük gözleri oluyor. Onlar da güzel bir killifish türü. Şimdi bunlar suları eşitlensin, ısıları. Akvaryuma salarım, bir de diğerleri de gelsin. Ondan sonra hepsini tek bir videoda göstereyim ben size. Salyangozlar ve vatozlar geldi. Cüce vatozlar. Bayağı damızlık altı olan boylar da var içlerinde. Bunları salyangozları da renklerine göre ayırıp birkaç akvaryuma dağıtacağız. Siyah cücelerin durduğu bir akvaryum var zaten. Hepsini oraya toparlayacağım. Boy boy siyah cüce vatozumuz oldu. Gece saat bir yeni balıklar geldi. Onları yerleştireceğiz. Frenatuslar. on adet Frenatus geldi. Bir tane benim büyük var. Nerede? Ha, şu arkada. Bunun yanına atacağız bakalım bunları. Makrakantalarımız geldi. on adet. Güzel boydular. Hayalet balıkları. Gene on adet küçük boydalar. Büyükleri benim elimde var zaten. Şunlar büyükleri. on tane de küçük ekledik. İnci guramiler elimde bitti tamamen. on tane daha inci gurami ekledim. Şu anda elimde dwarflar var, blood red'ler var, coral blue'lar var.
on tane de inci gövdemiz oldu. İnci gövde, inci gurami pardon. <laughs> Melekten inci gövdeye alışkınız. Bolivian Ramirezi. Bundan da az kaldı elimde. on tane de Bolivian Ramirezi ekledik. Benim elimdekiler şunlar. üç tane kaldı sanırım. on tane daha arkadaş olsun onlara. Habrosus Corydoras. Cüce Corydoras türleri. Onun elimde de yedi tane vardı. Toptancının elinde de sekiz tane kalmış. Hepsini gönderdim. Ember tetralar. otuz tane Ember tetra aldım. Çok güzeller. Küçük geliyorlar ithalattan. Ben de zamanla büyüyorlar. otuz tane daha aldım. Diğerleriyle birlikte büyümeye devam etsinler. Aynı şekilde otuz tane de Serpae Tetra. Bunlar da çok küçük geliyor. Ben böyle güzelce büyütüyorum. Renklerini aldırıyorum onların. Onları da hobihaneye ekledik. Biraz az bir tür oldu. Ee, sağ olsun İzmir'den gelen arkadaşım vardı. Onunla birlikte aldık. Asıl ithalat, yeni ithalat salı günü gelecek. Kendim gideceğim gene. Bu bir ara ithalat olmuş oldu. Tül serpaylar da şöyle. Bunlar da çok güzel. Bunları bir göstermek istedim. Evet. Şu anda gelenlerin hepsi bu şekilde. Bunları ben bir yerlerine yerleştireyim. Sonra eve gidip uyuyayım. Ondan sonra sizlere videoyu hazırlar, ekleriz. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.